Nereye?
Allah utandırmasın.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senin için küçük bir program hazırladılar orada.
Ay, teşekkür ederim.
Tamam mı? Enişte Bey'le beraber mi başlayacaksın?
Ben <laughs> eşim, ya ben hani heyecanlıyım ya, karıştırırım diye onun için.
Ha. Elinden mi tutsun diye getirdin? Birinci sınıfa başlıyor ama bizim için çok önemli. Biz kendisini tebrik ediyoruz. Gerçekten şu kısacık anda bile ne kadar değerli bir öğrenci olduğunu ben anladım. Bu değerli fikirleri bizim için çok önemli. Tabii Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne başlıyor. Kıymetli ablam.
Teşekkür ederim.
Yaş itibariyle bizden büyük öğrenci olmamıza rağmen ama gerçekten hani bu eksikliği hissedip de bu yaşta bir şeyler yapıyor olmak, hala kendisine, ailesine veya memleketine bir şeyler verme arzusuyla dolmak çok önemli. Örnek olmasını istiyorum. Ben hepimize, tüm gençlerimize. O yüzden ben üniversite adıma bundan çok gurur duydum.
Tebrik ediyorum. Azmi, başarısı, idealleri için bizlere örnek oldu. Gençlerimize örnek oldu. Niçin örnek oldunuz? Azmin, başarının sınırı yok. Yani bir insan istediği zaman, azmettiği zaman her yaşta her şeyi başarabiliyor.
Evet. Evet, ona teşekkür ederim.
Bu başarıyı böyle taltif etmiş olalım.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla o ideali burada yaşayacak, yaşatacak kendi içerisinde. Başarılı olacağına adım gibi eminim yani bu noktada. Kendisini gösteriyor değil mi? Evet arkadaşlar, tebrik ediyorum hepinizi. Yani sizi gördükleri zaman 18 yaşında bir genç çocuğumuzun Ayşe ablamız çalışıyorsa biz yapmamalıyız diyeceğinden eminim.
Hayallerim gerçek oldu. Bir boşluk hissettim. Kur'an kursuna gittim. Orada Ayşe Ersoy hocam teşvikiyle açık öğretimden okumaya başladım. Ortaokul okudum, lise okudum. Halk eğitimde üniversite hazırlığa gittim. Sürekli gidemedim. Toruna baktım biraz. Gittim. Ondan orada müdür beye, hocalarıma çok teşekkür ederim. Beni destekleyen tarihçim Mehmet Doğan hocama çok teşekkür ederim. Onun desteklemesini, teşvikiyle, tercihlerimi böyle motive ederek evet sınava girdim, teşvik etti.
Sınava girdiniz. Sınava girdiniz.
Sonra da Burayı kazandım. Okula geldim, çok heyecanlıyım. Torunumun yaşında hepsi. Ondan benim de hayalim gerçek oldu. Bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Kendime de başarılar diliyorum. En büyük hayalim üniversiteye girmek ve okumaktı. Ama ben sadece hayal ediyordum. Ya umut etmiyordum. Benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Hayalim gerçek oldu. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Gençlerin bir hedef olması lazım. Hedefsiz olmaz. Bir hedef olması lazım. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Onlar daha beyinleri genç, hafızaları yeni. Mesela ben 46 yıllık evliyim. Ben 3 çocuk büyütmüşüm, 4 torun büyütmüşüm. Bir sürü şeylerden ben buraya gelmişim. Ve bu zamandaki gençler, bu gençliğin, bu zamanın, bu fırsatların değerini bilmesi lazım.